Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Yozgat Bozok Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu Bozok Film Festivali'ne gideceğiz. Bu yıl ikincisi düzenleniyor ve bu festivale ünlü isimler davet ediliyor. Bugün hangi ünlü ismin geldiği hakkında bir fikrim yok ama gidip görmek istedim. Bugün festivalin son günü aslında ama gitmek için anca vakit bulabildim diyebilirim. İlk önce güzelce hazırlanacağım ve hazırlanırken de video çekmek istedim. Çünkü uzun zamandır böyle vloglar çekmiyordum. O zaman hazırlanmaya başlayalım. İlk önce kıyafet olarak ne giymek istediğime bakacağım. Burada daha çok kısa kollu ve ince tişörtlerim var. Ama akşamları havası bayağı soğuk oluyor. O yüzden e, büyük bir ihtimalle uzun kollu, hatta kalın bir şey giyerim. E, şu gömleğimi zaten okulun ilk günü giymiştim hatırlıyorsanız. Çok güzel bir gömlek. Bayılıyorum bu gömleğe. Herkes de linkini sormuş bu arada. Trendyol'dan almıştım. E, pantolon olarak da bakayım şöyle siyah kumaş. Yani şu siyah kumaş pantolonumu giymeyi düşünüyorum. Bu her şeye uyuyor zaten. Şunu şöyle çıkartayım. Ee, üstüne de büyük bir ihtimal kazak falan giyerim. Üstüme şu hırkamı giymeye karar verdim arkadaşlar. Bu hem hırka gibi hem de e, kazak gibi. Bu arada odamız birazcık dağınık. Kusura bakmayın. Bunu giyeceğim. Altıma da şu kumaş pantolonu giyeceğim. Bence ikisi çok güzel uyacaktır. Güzel bir de makyaj yaparım ve saçlarımı da yaparım. Akşamki film festivaline çok güzel hazırlanırız. Saç ve makyaja geçmeden önce bir şey unuttum. Sonuçta benim kombinim hazır ama arkadaşımın kombini hazır değil. Arkadaşıma kombin yapmaya gidiyorum şimdi. Film festivaline eşortman takımıyla gidilir mi arkadaşlar?
Bence gidilir.
Hı? kırk yılda bir gel şuraya. Gel e, şeyden, ışıktan dolayı yüzün gözükmüyor Şule'cim, gel. Benim arkadaşım Şule.
Merhaba. <laughs>
Ee, ay parfüm de çok güzel kokuyormuş. Bu ne parfümü?
Vallahi
Yeni aldın değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş.
Dün gratis'e gittim.
Çok güzel. Ee, o zaman sana bir kombin yapalım hadi gel.
Ne bu kadar?
Şimdi eşortman takımı olmaz canım. Tamam, eşortman takımı güzel. Bunun bende açık şey rengi olan var. Bej rengi olan var. Bu renkte olan var ama olmaz. Eşortman takımıyla gidilmez.
Ne yapacağım?
Şimdi sana bir şey bulalım. Senin elbisendir bir şeyindir var mı?
Elbise getirmedim ben.
Tamam, elbise ben de çok getirmedim zaten.
Şu var bak. Şunu da soracağım da. Bluz.
Evet güzel. Evet evet güzelmiş.
Bu var.
Bunu giyebilirsin.
Bir tane daha var, dur. Tut şunu.
Ben bunu beğendim. Ben de siyah beyaz giyiniyorum bu arada, biliyor musun? Takım oluruz siyah beyaz.
Şu var.
Hmm, bu da güzel. Bu da güzel ama bu daha şık gibi geldi bana.
Öyle mi?
Evet. Bence bu olsun.
Onun altına şu pantolon tabii ki de.
Evet evet çok güzel olur o pantolon. Yalnız bir şey diyeceğim, biz kombin gibi olacağız.
Şey var.
Siyah beyaz. Ben de <laughs> siyah beyaz.
Dışını giyeyim ya bir de.
Peki. Evet güzelmiş.
Converse.
Güzel.
Üstüne de hırka alırım elime. Siyah hırkam var.
Aynen aynen. Aynen aynen. Bu birazcık daha ince. Benimkisi birazcık daha kalın kazak çünkü. O yüzden ben üzerime pek bir şey almayı düşünmüyorum. Ama belki çok soğuk olursa bir şey alırım zaten. Şule'ye makyaj yapacağız. Ama şu an yapmayalım. İlk önce yemeğimize inelim.
Bak.
Ben yemek yemeyi de unuttum. Akşam yemeğine. <laughs> Çok hızlı başladım videoya gerçekten. <laughs> Aslında şöyle gelişti. Ben ders çalışıyordum. Normal gebelik ve bakım. Akşama da e, film festivaline gidecektik diye konuştuk. Sonra dedim ki aa ben neden bugün video çekmiyorum? Uzun zamandır böyle vloglar çekmiyordum. Zaten çok da istiyorsunuz böyle vloglar. O yüzden evet çok güzel oldu.
Değil mi?
Görüyorsunuz değil mi şu zinciri? Evet çok güzel oldu. Aynen. Böyle gelişti yani, video çekeyim dedim. Yemek bile yemedik daha.
Ben gümüş rengin kolye getirmemişim sanırım.
Yemeğe de inelim.
Şu var.
<laughs>
Bu da olmaz yani. <laughs>
Diyor ki bak bunu takayım mı diyor. Bu ne, asker kolyesi mi? He?
Evet, babamın.
Asker kolyesi takayım mı diyor. Benim babamın da var. Benim babam da asker burada yani. Var da.
Babamın normal askerlikteki kolyesi. otuz senelik o.
Evet benim babamın da vardı. Ama buna arkadaşlar bu olur mu? Olmaz tabii ki de.
Olmaz tabii ki de.
Yani. Ee, ne olur?
O zincir.
O zincir doğru.
Pantolon zinciri.
Böyle bir zincir olsaydı evet o saat zaten olur da.
Saat şu var. Ama şey bir tane daha saat var. Dur çantamda.
Küpe de çok güzel olur da. Ay küpe de bak güzelmiş. Ama e, kolye olarak kolye pek çeşit yok.
Kolye getirmemişim ben. Ben nasıl çanta hazırladım hatırlamıyorum. Ben üç günde hazırlanıp geldim buraya ya.
Ben iki hafta önceden hazırlanmaya başladım tabii.
Ders başlamadan bir hafta önce Burak çıktı belli oldu. Ne yapayım?
Aa, doğru, doğru. Sen sonradan geldin o yüzden.
Benim bir tane daha saatim var. Ne lazım?
Şimdi akşam yemeğine iniyoruz. Bu arada e, Aydın'daki faciadan sonra, yani asansör faciasından sonra o kadar çok korkuyorum ki K Y K yurdunda hatırlıyorsanız asansör düşmüştü ve maalesef e, birkaç kişi hayatını kaybetmişti. Ondan sonra artık e, asansörlere binmemeye karar verdim. Çünkü bizim asansörler de bozuk. Hatta size şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asansör on dokuzuncu katı gösteriyor. Burada da sekizinci katı gösteriyor. Yani ama bizim yurt sekiz katlı değil, on dokuz katlı da değil, yedi katlı sadece. Yani asansörlerimiz bozuk. Yemekte ne varmış?
Bunlar ne?
Pilav var, salata var.
Şu güzel bir şeye benziyor.
Bilmiyorum. Ama güzel bir şey yok. Ben sadece pilav alırım herhalde.
Ben pilav sevmiyorum.
O zaman sen ne alacaksın? Tepsi al, tepsiyi unuttum.
Kaşık çatal alayım. Ben aç da değilim. Ben de aç değilim de mecbur yememiz lazım. Bizim yemekleri <laughs> göstereyim. Ben sadece pilav aldım. Çünkü pilavdan başka bir şey sevmiyorum burada. Bir de salata ve limon vardı. Limon da alayım dedim. En azından C vitamini. Arkadaşım ne aldı? Şule sen ne aldın?
Ee, karışık kızartma, üstü yoğurt, bir de salata.
Ve salata. O da pilav sevmiyor. Tam tersi. Şimdi akşam yemeğimizi yedik ve odama geçeceğim. Üstümü değiştirip arkadaşımın yanına çıkacağım. Saçımı toplayayım, daha sonra da dişlerimi fırçalayacağım. Daha sonra üstümü giyinirim. Şimdi giyindim arkadaşlar. Şunu da düğmeleyeyim. Bence bu çok güzel oldu. Çok güzel bir hırka bu. Bayılıyorum. Hem de tüylü dokusu var. Hem yumuşacık hem de görüntüsü müthiş. Üstümü giyindiğime göre arkadaşımın odasına gidebilirim. Arkadaşımın odasına gidiyorum çünkü saçını ve makyajını da yapacağım. Kendi saçımı ve makyajımı da yapacağım. Şimdi arkadaşımın yanına geldim ve benim makyaj malzemelerimi kurcalıyor. Buraya gel Şule. <laughs> Düzleştirecek misin sen de? Ben de saçımı dalgalı yapacağım ama düzleştiricim var yanımda.
Şu.
Bu arada eşyalarımı getirdim. Ee, biraz önce şu parfümüm çok kötü yere düştü ama kırılmadı. Hep nazar biliyor musun? Nazar sürekli bak kokluyor bu da.
Ama çok güzel kokuyor.
<laughs> Ay. Neyse o zaman hazırlanmaya başlayalım. Şimdi saçımla başlayacağım. Bu arada aşırı sıcak, o yüzden birazcık önümü açacağım şöyle. Ee, saçımı şey yapacağım. Düzleştiriciyle maşa yapacağım. Hafif hafif e, maşa olsun istiyorum. Şöyle aynamı da şey yapayım. Tamam. İlk önce önlerden başlayalım <laughs> ama önleri biliyorsunuz hiç güzel yapamıyorum nedense.
Benim normalde de zaten saçım böyle hafif dalgalı fark ettiyseniz. De hani e, böyle güzel bir dalga değil bence bu. Ay bu arada çok kötü bir şey ya. Şurada kablo falan var. Çok tersime denk geldi de. <laughs> Arkadaşımın odasında böyle hani. Oldu mu sizce bu? Hafif oldu da. Tam olmadı sanki. Neyse böyle devam edelim. Olduğu kadar, <laughs> olmadığı kadar. Şimdi arkadaşlar saçımı yaptım. Birazcık kabarık gözüküyor ama bence gayet güzel. Şule de saçını yaptı. Şule düzleştirdi ama saçını. Zaten senin saçın düzdü ya Şule.
Sabah teyzem de düzleştirmişti çünkü. İstediğim burada düzleştirdim.
Yani böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Şimdi makyaja geçelim değil mi? Makyaj önemli. Şöyle koyayım. Ee, şunu da bu arada şey yapayım. İlk olarak e, güneş kremi süreceğim. Şeye gerek yok. Fondötene falan gerek yok bence. Güneş kremiyle başlayalım o zaman.
Şundan sürüyordum.
Ben bir dağıtayım yüzümü, ondan sonra sana bakacağım.
Ee, bu da olmadı ki. Çok vardı.
Tamam, yüzüme şimdi sürdüm. Daha sonra fara geçeceğim ama ilk önce arkadaşımın bir farını. Gel bakayım. Şule gel buraya.
Şu şey olmuş mu? Şu olmamış.
Şule ne yaptın kızım sen? Gel buraya. Gel buraya, göster bunu. Gel. Çok sürmüşsün çünkü o yüzden. Hani.
Bak.
Hayır hayır. Güzel ama bak gel buraya gel. Gel gel gel.
Ya alacağım dur. Benim bilgisizlik seviyesi.
Çok sürdüğün için bak burada hafif bak böyle şey yaptığın zaman şey olur. Gel buraya. Gel bak göster şunu da. Gel göster. Şu an belli olmuyor ama.
Oğlum belli olmuyor işte.
Hiç belli olmuyor. Burada ışıkta ama nasıl belli oluyor? Şimdi hatta şunun yerini değiştirelim bence. Burası bence daha güzel.
Odamızın topluluğu.
Ay ay. Düşüyordum yalnız. Şimdi gel Şuleciğim. Ee, bana bak bakayım.
Fırça istiyorsan şuradan al.
Bir de ıslak mendil var mı? Islak mendil. Islak mendil getir bana. Bu arada ben taç takmaya karar verdim ya saçıma. Nerede benim tacım? Heh, şu taçtan. Çok güzel olmaz mı? Yani çok güzel. İncili. Bence çok yakışır.
Islak mendili çok sürme.
Yok yok hayır.
Kapatıcı
Hayır sadece bak buralar güzel. Tam bak buraları güzel. Ama şuralara da gelmiş bak şu. Gel bakayım.
Bu arada birazcık daha koyusunu hangisine sürdün sen şimdi? Bunu mu sürdün?
Hmm.
Tamam. Evet. Ona hangisi uyar? Aslında ben onu en dışı sürüyorum. En şeye. Ama bakayım. Ona ne uyar?
Pembe sürdüm lan ben bunun üstüne.
Bunu mu sürdün?
Yoş. Şunu. He.
Çok pembe sürmüş. Cırtlak pembe gitmiş sürmüş.
<laughs> Ama bak pembe ya.
Ya cırtlak pembe ne? Ay dur düştü, dikkat et.
Kız güzel duruyor.
Gel.
Neyin kötü? Beğenmedin mi?
Hayır hayır güzel.
Pembeyi seviyorum.
Kenarını şey yapmam lazım da hangi renk? Şununla yapayım bari. Kapat gözünü. İşte ben. Makyaj ustası. <laughs> Ben de geçen seneye kadar hiçbir şey bilmiyordum.
Ben hala bilmiyorum.
Bilmemen normal.
Yaş farkı <laughs> Allah.
Abla mı? Abla denilmez ya. Ben o kadar yaşlı mıyım? Allah Allah.
dokuz ay mı büyüksün bana?
dokuz ay gibi öyle bir şey büyüğüm.
on. on bir.
İşte aramızda bir sınıf var yani. Şimdi sıra bende.
Ya güzel olmuş, yeter ya.
Aynen güzel oldu. Zaten yapabileceğim kadar yaptım. Abarttım yani. Zaten sen abartmışsın şu göz pınarlarından ama.
Şu en koyu hangisi?
En koyu mu?
Evet.
En koyu budur. Şey mi yapacağım? Eyeliner gibi mi?
Hı hı.
Ben de zaten onu yapmaya çalıştım ama tam şey değil, öyle hafif daha koyuydu. Şimdi sıra bende. Bu arada, bu arada burası daha güzelmiş. O yüzden bununla devam edelim. Video da bayağı uzun olacak gibi gözüküyor. Ee, ilk önce neden burası böyle olmuş ya, neyse. İlk önce tabii kahverengi tarzda yapacağım. O yüzden şu en koyuyu crease bölgelerime uygulayacağım. Şimdi böyle bir tek gözümü yapayım dedim ama aynada çok hafifken burada ışıktan dolayı bayağı ağır bir göz oldu bu. Yani anlayamadım. Allah Allah. Bir de çok farklı oldu. Şurasıyla şurası arasında çok fark var. Beceremedim bugün ya. Olmadı. Şimdi diğer gözü de yapayım da ondan sonra. İlk önce yine koyu bir renkle crease bölgesini çiziyorum. Giyindin mi Şule? Gel. Gel gel. Oo, yalnız değişime bak. <laughs> Bayağı değişmişsin.
Geliyorum.
Daha sonra şu hafif bordo gibi olanla tam orta iç.
Şunu taksam takmasam kararsız kaldım.
O da güzel. O daha sportif yapıyor. Böyle daha şık gibi oluyor.
Hangisi?
Böyle daha sportif. Onu takmayınca daha şık oluyor.
Takmayayım o zaman.
Takma bence, daha şık ol.
Yani.
Ay, <laughs> bununla bunun arasındaki fark ne? Ay beceremedim bugün ya. Nazar değdi. Nazara bak, şununla şunun arasındaki fark. Peçete getir bana çabuk. Ay bu çok bordo oldu ya. Olmadı bu.
Islak mendil getir. Acelemiz var ya, yarım saate çıkmamız lazım, o yüzden böyle oldu.
Bence yarım saatten kaldı mı?
Kaç dakika kaldı? Kaç dakika?
kırk üç geçiyor.
on beş dakikamız kalmış. Eyvah, eyvah.
Aa, çok güzel olmuş kız.
E tabi ben designer <laughs> benim. Ay. Hızlı olunca böyle olabiliyor yani. Çok da hızlı olmamak lazım. Acele işe şeytan karışır sonuçta, değil mi?
Çok da yavaş olmamak <laughs> lazım.
Ay ama çok şey oldu, farklı oldu bununla bunun arasında. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi diğer gözümü de yapmaya çalışıp geleceğim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar göz makyajım hazır. Ee, bu arada araç gelmiş. Yani araç gelmiş ama biz hala hazır değiliz. Daha doğrusu ben hazır değilim. Ama bulaştırmışsın, silmen lazım. Şöyle kaşlarımı hafif şey yapayım.
Oho. Şu küçük şeyden bahsediyorsun.
Evet aynen. Hayır, şu altta da hafif topaklanmış. Onu da al. Durmuş. Ay. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapacaktım ha? Gözaltı şey. Gözaltı şeyimi süreyim.
Senin highlighter uçuyor mu?
Ee, tabii uçucu ama çok değil. Hani hafif sürebilirsin. Hafif sür. Ee, şöyle şey yap.
Benimki anında uçuyor.
Ay, elimle dağıtmam peki. Yalnız <laughs> biz kaçta hazırlanmaya başladık Şule? Hı?
Dört buçuk muydu? Öyle bir şeydi.
Dört buçukta hazırlanmaya başladık. Saat altı, bir buçuk saattir hazırlanıyoruz. Ben hala hazırlanamadım. Bir buçuk saatte.
Bunu elimle mi dağıtayım?
Elinle dağıt bence. Elinle daha güzel durur yani. Şimdi maskaramı sürüyorum. Maskaramı şöyle süreceğim. Son olarak rujumu da sürüyorum. Ve bitireceğim. Oldu mu? Oldu. Bence oldu. Bence oldu diyorum. <laughs> Araç gelmiş bu arada, duyuru yapıyorlar sürekli. Bu arada gökyüzüne bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Çok güzel. Şimdi bakın, bu ara, bu arada burayı çok dağıtmışım ya. Aşırı dağıtmışım. Size kendimi göstereceğim. Şimdi size göstereceğim. Şöyle bir çanta aldım.
İncili tacım, saçlarım, makyajım. Ay, önümü kapatmayı unuttum. Nasıl olmuşum? Ayakkabı olarak da ayakkabılarımı da göstereceğim size. Ayakkabı olarak da şöyle çok güzel altın detayları olan bir ayakkabı giydim. Zaten her şey altın gördüğünüz gibi. Parfüm de sıkalım. Mis gibi kokuyor ya şu. Muhteşem. Saatimi de takacağım. Oldu. Gel sen de göster bakayım. Gel. Sarı terliklerim mi? Ayakkabılarını giy sonra. Şimdi hazır olduğumuza göre artık gidebiliriz bence, değil mi? <laughs> İki saatin sonunda hazırlandık. Ve gidebiliriz. Ay, çok güzel. Birazcık soğuk ama hallolur. Çok da değil. Yanına bir şey aldın mı? Benim üstüm de hırka gibi, o yüzden sorun yok. Şimdi geldik arkadaşlar. Çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Yalnız ben bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Çok güzel. Şimdi bekliyoruz. Daha kapıları açmadılar.
Gözüm yanıyor. Nazar değiyor.
Çok şey ama şey yaptı ya. O yüzden içine güldü bence.
Bugün kaşlarımı aldırdım ya, çıktım gözümü açamıyorum. Böyle içine full şey girmiş, tüylerim girmiş.
Acımıştır.
Canım acıyor. Onun üstüne bir de
Arı.
göz kalmadı.
Ama bugün çok özel bir gün bence çünkü çok şey yapmışlar yani kırmızı halılar falan serilmiş. Sonunda içeriye aldılar valla, bekle bekle öldük yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik ve yazıyor. Gördüğünüz gibi bayrak falan dağıtıyorlar. Biz de bayrak aldık zaten. Yalnız çok güzel yapmamışlar mı? Bildiğiniz gala gibi. Ben Bozok Üniversitesi'nden bu kadar iyi bir gece beklemezdim açıkçası. Beni çok şaşırttı.
Gelişiyorlar.
Çok güzel yalnız. Ben gerçekten bayıldım. Yani bildiğiniz gala gecesi gibi oldu. Ve çok heyecanlandım da bu arada. Az önce İpek Tuzcuoğlu'yla fotoğraf çekildim. Şule çekti sağ olsun. O kadar zor ki fotoğraf çekilmek, öyle çok zorluklarla fotoğraf çekildim yalnız.
Evet, salondaki yerlerimizi alalım efendim. Değerli basın mensupları da görevlerini tamamladıktan sonra yerlerini alacaklar. Buyursunlar.
Yani.
Tabii ki. Muhteşem görünüyorsunuz buradan. Keşke benim yerimde olsaydınız ve ne kadar güzel göründüğünüzü görseydiniz.
Büyük bir soykırım yaşanıyor olsa da biz bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Büyük bir coşkuyla, büyük bir sevdayla Cumhuriyetimizin ilke ve inkılaplarına sonuna kadar bağlı olduğumuzu hep beraber haykırıyoruz.
Muhteşem yalnız ya. Bütün ünlüler var neredeyse değil mi? Çok güzel. İyi ki de gelmişim bu geceye gerçekten.
Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten acayip, acayip mutlu oldum. <laughs> Yani bugün Arife günü, e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının Arife günü ve bu heykel ve Yozgat, Yozgat anlamı çok değerli. Çok teşekkür ederim.
Şahanesiniz. Ee, çok <laughs> çok güzel bir söyleşi yaptık. Hepinizden gerçekten gönülden söylüyorum. Allah razı olsun. Biz buradan çok mutlu gidiyoruz. Bunu biliniz. Tabii ki benim için çok önemli iki kişi daha vardı. Bir tanesi Hülya Hanımcığım. Benim efsanem. Diğeri de üstadım, ustam, Meral'im. Evet, sizle burada aynı sahneyi paylaşmaktan onur duyuyorum. Sizler olmasanız biz burada olmazdık. Ama esas önemli olan, nefes alabiliyorsak biz kadınlar, gülümseyebiliyorsak, cesurca konuşabiliyorsak, işte hepsi Cumhuriyet sayesinde. Yaşasın Cumhuriyet!
Anlamazdın, anlamazdın, e, inanmazdın. Hani sen
Acı veren sızlardan
olamazdın.
o mesut geceyi canlarının altına verdiğim bu seyi.
Sayın Rektörümüze, Sayın Kaymakamlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Teşrifleriyle programımızı onurlandırırlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok değerli sinema yıldızlarımıza, oyuncularımıza, değerli jüri... Bayraklarınızla sahneye ve sahne önüne buyurun efendim. Film Festivali'nde teşriflerinizle renk kattığınız için sonsuz teşekkür ediyor ve festivalimizin üçüncüsünde önümüzdeki yıl üçüncü Uluslararası Bozok Film Festivali'nde görüşmek üzere diyoruz. Ben Gökhan Saday, festival galasında sizlerle bulunmaya gayret ettim.
Festival bitti arkadaşlar. Ama biz de bittik. Servis kaçta gelecek acaba ya da geldi mi? O kadar çok kalabalıktı ki fotoğraf çekilmek için. Ee, Meral Hanım'la fotoğraf çekilmek için o kadar çok kişileri birbirimize ezdik yani. Ama kötü bir fotoğraf olmuş. Neyse, hatıra olarak kalır artık. Şimdi kongre merkezinden çıktık e, ve servis bekliyoruz yurda gidebilmek için. Havası da güzel değil mi? Hı? Havası güzel. Bayağı da güzeldi yani. İyi ki de gelmişim dedim açıkçası.
Arkadaşlar şimdi odaya girdim ve girdiğim gibi üstümü değiştirdim, makyajımı sildim. Gerçekten çok yoruldum. Artık size de veda edeyim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.